Merhaba arkadaşlar ben Bora. Bugün sizlere Discord'u açtığımızda Update Failed hatasını nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Bunun en temel nedeni internetinizin olmayışıdır. Burada Discord güncellemeyi yapamıyor. Tekrar deniyor. İşte Retrying in 30 Second. Buraya kadar işte tekrar tekrar deniyor. Fakat benim internet erişimim var. Gelin bu sorunu hep beraber çözelim. Discord'u kapatıyoruz. Arama kısmına %appdata yazıyoruz ve Browser'ınıza gidiyoruz. Burada e, roaming sekmesini atıyor direkt bizi. Burada Discord diyoruz. Burada Cage klası var. Cage Data. Bu Cage Data'nın böyle detaylı A'ya basarak gene evet, hepsini seçebilirsiniz. Burada hepsini Cage Data'yı siliyoruz komple. Daha sonra Buradan çıkıyoruz. Şuradan yukarıdan tıklayabiliriz. AppData'ya geldik. Lokale gidiyoruz. Burada e, Discord'u bulalım. Buradan da update.exe var. Bunu açıyoruz. Hatta bunu yönetici olarak çalıştırdım. Bir gidip geliyor. Heh. Daha sonra sağdan Wi-Fi sekmesine tıklayalım. Burada diğer Wi-Fi ayarları. Burada Wi-Fi'mizi girelim arkadaşlar. Ben de e, DNS var 1 1 1 1 1 kullanıyorum. Bunları kapatalım. Eğer sizin modeminizde kayıtlıysa oradan da DNS'inizi silin. Daha sonra arkadaşlar modemimizi kapatıp açalım. Bir de şuradan manuel olarak şöyle kapatıp açalım. Şöyle. Tekrar resetledikten sonra discorda girecek arkadaşlar. Tekrar tıklayalım Discord'da. Görmüş olduğunuz üzere starting diyor. Discord'umuz da açıldı.